Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hem zenginlere hem de fakirlere bir çağrıyla alakalı gelen rivayetler. Ey zengin, sen Resulullah Aleyhisselam'ın bu sözüne muhatapsın. Ayet-i kerimede humul esfelun diyor. Yani dünya hayatındayken zengin olanlar, malı çok olanlar öbür tarafta ahirette dereceleri az olacaklar. Tabi ve yine şu sözünde ise Efendimiz Aleyhisselam bi afdalil menazili, en üstün derecelere kavuşanlar, fehter eyyuhume şi'te, hangisini dilersen. Yani şimdi kim derecesi düşük olan olacak, kim derecesi yukarıda olan olacak. Bunun ölçüsü şu: eğer Allah'ın verdiği malları Allah'ın isteği doğrultusunda kişi harcamalarda bulunursa o zaman efdalil menazil dediğimiz en üstün menzilede, en üstün derecede olacak. Değilse Allah korusun öbür tarafta derecesi en az olan, en aşağıda olan kimselerden olacak. Yine وَعْلَمْ اَيُّهَا الْفَقِيرُ الْمُحْتَسِبِ, Allah'ın rızasını gözeten fakir kimse, Allahu Teala seni dünya hayatındayken lütfundan mahrum etmedi. Ancak sana o ne yapacaktır? Ahirette verecektir. Aslında Allahu Teala'nın bu dünyada dünyalıktan mahrum ettiği kimseye öbür tarafta ne yapacak? Allahu Teala ona verecek. Fakirlik Peygamber Efendimizin sevgisinin alametidir. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyuruyor: İnnel fakra asra'u ila men yuhibbuni mines-seyli ila maadinihi. Ravahu Tabarani ve huve hadisun hasenun. Efendimiz Aleyhisselam beni sevene fakirlik selin yukarıdan aşağıya inmesi gibi, yani dere yatağına hızlı bir şekilde inmesinden daha hızlı gelir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve yine hadis-i şerifte inner racule letekunu lehu indallahil menzile fema yeblugha bi'amelin fela yazalullahu yebtelihi bima yekrah hatta yuballighahu iyyaha. Bir kimsenin yüce Allah katında onun Allahu Teala'nın belirlediği bir makamı vardır. Ama ona rağmen o ameliyle o şeye ulaşamaz. Ameli yeterli olmayınca yüce Allah o kimseyi o dereceye ulaştırmak için ne yapıyor? Onun hoşlanmadığı bir takım sıkıntılar vermeye devam eder. Bu da Tabarani'nin Mu'cemül Evsat'ında geçen bir rivayet.
Yine bu mukarrabin ve defterlerin sağ elinden verilenlerin derecesidir. Yani bu derece mukarrabin olanların defterleri sağ elinden verilenlerin dereceleri. Yine Allahu Teala mukarrabinleri Rahman suresinde vasfetmiş ve yine Vakıa suresinde de Allahu Teala ashab-ı yemini onların vasıflarını anlatıyor. Ayet-i kerimede fekal Allahu Teala an menzileti mukarrabin ve limen khâfe mekâme rabbihi cenneten. Rabbinin huzurunda hesap vermek üzere duracağından korkan kişiye, kimseye iki cennet vardır buyuruyor Allahu Teala. Rahman suresinin 46. ayet-i kerimesinde. Yine sağ elinden defteri alanlardan bahsederken Allahu Teala ve min dunihime cenneten ve bunun dışında da onlar için iki tane daha cennet var. Yani aslında o iki cennetin bir altında iki tane daha cennet var. Fadıl ve lütuf bakımından mukarrebinlere ne yapılacak? Verilecek. İki cennet mukarrebinlere, iki cennette ashab-ı yemine verilecek. Allahu Teala müminlerin, cennetliklerin vasıflarını zikrediyor. Yine mukarrebinlerden bahsederken Allahu Teala zevate efnan, iki cennette ağaçlar, meyveler, rengarenk bitkiler gibi çeşit çeşit güzellikler bezenmiştir. Yine sağ elinden defteri verilenlerden bahsederken de Allahu Teala mudhammeten ey sevdevani min şiddetil ihdirari ve reyyi minel ma. O iki cennet koyu yeşil renktedir. Yani şimdi bazen suyu fazla verirsiniz bitkiye, fazla verince o yeşerme koyulaşır, koyu hale gelir, siyaha dönüşür, siyah gibi gözükür. Aslında o siyah değildir, o yeşildir. Ama koyu çalıyor, onun için mudhammeten ifadesi kullanılmış. Hatta Irak arazilerine sevat arazileri deniyor. Çok bol suyundan dolayı, yeşilliğinden dolayı Irak arazilerine sevat arazileri denilmiştir. Burada da mudhammeten ifadesi kullanılıyor. Şurayı da söyleyeyim, bitireyim. Allahu Teala mukarrebinlere verilen nehirlerden bahsederken şöyle buyuruyor: Fîhime aynâni tecriyân tecriyâni bil mâ'i Zulali ihdahuma es-selsebil vel uhra tesnim. Mukarrebinlere içlerinde akan iki pınar vardır cennetlerinde. İki tatlı su pınarıdır. Biri selsebil, diğeri de tesnimdir. Bu da Rahman suresinin 50. ayetinde geçen ayetin tefsiri. Burada kalalım inşallah. Rabbim hayat verirse kaldığımız yerden devam edeceğiz. Allah Celle Celaluhu bizlere Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın tabi'in ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.